Toca Boca bilmem kaçıncı bölüme hoş geldiniz. En son alışveriş yapmıştık şöyle. Dolap bu şekilde oldu. Bu tepeye saklama kaplı yiyecekleri koyduk. Burada abur cubur dolabı yaptık. Geldim. Anne aldıklarımız yetmiş mi? Vallahi yetmemiş. Ben gittim. Şimdi getirdiler, sipariş ettim. Getirdiler. Hatta gene sipariş edeceğim. Yetmedi çünkü bunlar. Abur cubur sipariş edeyim. Bunlar nasıl bir şey sipariş edebilirim? Güzel bir şey olsun. Yiyebileceğimiz tatlı bir şey olsun. Acaba şunlar, evet bunlardan söyleyelim birkaç tane.
Sıçıyor mu?
Bunlar ne? Yok.
Sıçıyor mu?
Bunları beğenmedim. Bunlardan olur. Şöyle. Ah! Şöyle canlarım. Koyuyoruz agur cugur agur cugur. Biliyor musunuz ben küçükken abur cubur agur cugur diyordum. Abur cubur dolabımız bu kadardı. Soğumuş şimdi. Tamamdır. Şimdi gece oldu. Bunlar akşam yemeğine otururlar. Tüm ışıkları açalım. Buraya birkaç tane daha ışık lazım bu arada. Benim evim niye dağılmış? Evimi ele geçirmişler. Hemen şuraya ışığımı koyayım. Nedense ben hep bu ışıkları kullanıyorum. Yani nedenini bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor bu ışıklar. Yani hoşuma gidiyor değil de. Yani işte canım istiyor Allah Allah. Hemen şuradan alacağım tabloyu alayım, asayım. Bu ne lan? Çek elini sal beni ettim canıma. Ben kendimi toplarım kendi başıma. Ne başını astırım kendi omzuma. Ne gereği var, ne gereği var. Çek elini sal beni ettim canıma.
Ne istiyorsun ya?
Ben kendimi toplarım kendi başıma. Ne başımı rastlarım kendi omzuma. Ne gereği var. Ben gideyim yemeği hazırlayayım. Evet, bugün yemekte ne olsun ne olsun. Makarna yapayım. Evet, ortaya da böyle zeytin tabakları. Koca mezeleri koyalım. Şuradan hemen alalım makarnalarımızı.
Domatesli yapalım. Yalnız ben bugün sipariş ettiğim şeyleri bir günde bitireceğim galiba. Yarın gene çıkarım alışverişe. Of, ben en son çatallarımı falan atmıştım değil mi? Yarın yaparım olmazsa şey. Alırım, alışveriş yaparım. Hemen 5 dakika buradan çok önceden hemen 5 dakika en beğendiklerimden bir tane olan şu şeyi alayım tencereye. Şu açayım şeyi koyayım hemen. Suyumu koyayım kaynasın. Evet. Aradan bir dakika geçer. Evet, su kaynadı. İşte birkaç dakika geçer. Bir dakika değil de birkaç dakika. Makarnaları kaynaması için suya atarız. Şimdi bunlar kaynıyorlar. Eriyorlar. Çek elini sal beni ettim canıma. Ben kendimi toplarım kendi başıma. Oldular. Bunu şu an yere değil de tabağın üstüne koyuyormuşum gibi düşünün, tamam mı?
Sare.
Öyle düşünün çünkü tabak daha almadım. Şuradan alacağım şimdi. Yanlışlıkla foto çektim. Çek elini sal beni ettim canıma. Hemen şöyle makarnaları koyuyorum. Sonra Allahu Ekber. Şu tencereyi alıyor. Yine şöyle içine su koyuyor. Şöyle domatesleri alıyor. Bu domatesler orada eriyormuş gibi düşün. Tamam, hani böyle su yaparlar ya, sos yaparlar ya. Orada eriyormuş gibi düşünün. Ha, eridiler şimdi. Öyle düşünelim. Eridiler işte. İşte eridiler işte. Tamam mı? Çek elini sal beni ettim canıma. Ben kendimi, evet. Bunun yanında başka ne yapabilirim? Sırf makarna olmaz. İlla ki yanına bir yemek lazım bunun şimdi. Ne olabilir? Ne yapabilirim? Yok, onlar da olmaz. Patates kızartması koyayım. En iyisi.
Çıkartamıyoruz da patatesleri ya. Neyse, boş verin, böyle koyalım, ne olacak. Evet, yemek tabakları hazır. Ay, içecekleri unutuyordum. Allah. Hemen şuradan bardaklarımızı alayım. Şöyle. Ha? Böyle böyle güzel. <laughs> Anne kuni. Buna üzüm suyu içmişler. Üzüm suyu değil de böyle makarna ile patatesin yanında çok iyi giden bir içecek. Tamam mı? Şimdi adını bilmiyorum. Adını uyduramayacağım. Aklımdan bir şey geçiremeyeceğim öyle hızlı hızlı birkaç dakikada. O yüzden adı şey olsun bu içeceğin. Patatesle makarnanın yanında çok iyi giden içecek. İçeceğin adı bu. El Fatiha. Neden böyle dediğimi siz bilmiyorsunuz. Boş verin. Arkadaşlar çok uzun sürdü video. Olsun, hiçbir şey olmaz.
Sare.
Benim takipçilerim, beni sevenler izler değil mi bu videoyu? Değil mi canlarım benim? O anda beni zor eden, beni sevmeyen insanlar. Aynen aynen izlerim kanka. Anne koni. Böyle sıkışık masaları da hiç sevmiyorum ama ne yapayım, sığdırmam lazım yani. Bunu da şöyle koyalım, ne olacak? Heh, tamam oldu. Çocuklar yemek hazır, hadi gelin. Tamam geldik. Oo, ellerine sağlık annem. Afiyet olsun oğlum. O ellerine sağlık canım. Afiyet olsun şekerim. Ellerine sağlık annem. Afiyet olsun çocuğum benim. Çocuklar hemen şu zeytinleri bitirin. Siz zeytin aşığısınız. Bunu biliyoruz. Hemen zeytinleri bitirin. Şu tabağı kaldıralım ortadan. Bunları da biz yiyelim. Tamam, hemen bunları atalım ortadan, çıkartalım. Şu masa bir ferahlasın yani artık. Sıkışık tepişik bir masa oldu. Heh. Böyle daha iyi.
Ben böyle bunları kullanacağımı bildiğim için hemen aldığımda hemen hazırdan böyle bunu atalım, yenisini alalım. İçindeki suyu nasıl boşaltacağımı bilmiyorum. Tamamdır. İçeceklerimizi içelim hemen. Bardakları da alalım. Evet, üstümüzü değiştirelim hep beraber. Gelin şöyle bir ferahlayalım canım, Allah Allah. Anne kuni, anne kuni, lütfen bana söyler misin? Ben onu çok seviyorum, öğrenmeni istiyorum. Ay ben buraya ışık koymamış mıyım? Hemen koyalım ışığımızı da. Işığımızdan eksik kaymayalım. Çok ileri gittim. Evet. Ben hemen odama gidip giyiniyorum üstüme. Hop. Bez de. Bez de. Evet. Ne giyeyim? Rahat bir şeyler olsun. Şöyle ferahlayayım ya. Burada zaten takım elbiselerim var. Heh. Oh, bu çok iyi oldu.
Elif kız, Elif kız babam duyacak.
Tamam, ben hazırım baba. Ben hazırım abicim. Ben de hemen şunu rahat rahat şeyler giyeyim. Heh, bu iyi. Oh, ben de bunu giyeyim. Hadi gel. Ben de üst kata gidiyorum. Şimdi abi, anne ve baba oturma odasına gittiler. Küçük kız da kendi odasının üstünü değiştirmeye gitti gibi düşünün. Lan.
Hemen üstümü değiştireyim şurada. Uf, burası açık mı kalmış? Hemen geleyim şuradan üstümü değiştireyim. Ne giysem bunu giyeyim hemen direkt üstüme. Bu çok rahat çünkü. Bunu giyeyim üstüme. Ben hazırım. Arkadaşlar yarın videolara devam edeceğiz. Görüşürüz.